Sevgili arkadaşlar, hepinize selamlar. Ben Asya Dedektör Teknoloji Merkezi'nden Aziz Sandıkçıoğlu. Arazide çalışmalarımız devam ediyor. Geldiğimiz noktada birkaç işaret var. Bu işaretlere istinaden Via Gold A9 sistemi ile ilgili önce alan taraması, daha sonra dedektör sistemi ve yeraltı görüntülemelerle burada çalışma yapacağız. Çalışmalarımızda yaptığımız bulguları, ön tespitleri sizlerle paylaşacağız. Şimdi buradaki bölgede kamerayı şöyle bir aşağı doğru yaklaştıralım. İçindeki suyu boşalttık. Şöyle bir oymamız var. Gördüğünüz gibi. Hafif bir kanal bu tarafa doğru veriyor. Buradan hemen çok fazla uzağında değil zaten. Kanalın boyu da kısa. Şu kısım burayı tabi açmış birileri. Biz zaten ona istinaden geldik. Şurada mihrap gibi bir yer var. Bakın gördüğünüz gibi. Burayı birileri kazmış ama tabi kısa kazılmış. Gördüğünüz yer elle yapılmış olan bir yer. Belki başka bir işaret daha vardı. Onlar kayboldu. Tabi burada bir giriş aramışlar. Ama çok az bir işlem yapılmış. Yani yarım metre, bir metre kadar bir işlem yapılmış. Bir de şu taş sanki koyulma gibi. Abicim gel şöyle bir şu taraftan. Şu oymanın olduğu yer sanki bir kapak taşı gibi. Biraz çok fazla büyük ama gördüğünüz gibi kapak taşı gibi. Biz şimdi önce Via Gold'un A9 sisteminin alan tarama özelliği ile ilgili bir tarama yapacağız burada. Alan tarama sistemi ile ilgili. Yönlendirdiği yerle ilgili de dedektör ve yeraltı görüntülemelerle tespit yapmaya çalışacağız. Şimdi alan tarama sistemlerini kullanmayan varsa alan taramanın özelliği yön bulma olayıdır. Yani bizim şu anda elimizde bulunan Via Gold'da monte edilebilen, yani bunda hem dedektör hem alan tarama hem sayısal değer hem boşlukları bulabilme, metalleri bulabilme gibi tüm özellikler var. Burada karışık düzeneklerimiz var, kimyasal karışımlar. Burada hazneli yerimiz var. Aynı daha diğer aparatları da var bunun iki kişi karşılıklı kullanımı ile ilgili. Burada frekansları istediğiniz gibi de ayarlayabiliyorsunuz. Yani aynı zamanda cihazımızın frekans desteği de var. Bunu ön tespit için kullanıyoruz. Hani bazı şeylerin altını çizerek ifade etmek lazım. Alan taramalarda bizim üretmiş olduğumuz alan tarama sistemleri dünyadaki üretilen sistemlere göre en iyilerin içerisinde olan bir modeldir. Ve biz %50 garanti vererek 20 metre ile 100 metre alanı çevreyi tarama özelliği ve ön tespit yapabilme özelliği vardır. Bunu özellikle belirtelim. Şimdi şöyle durduğunuz zaman zaten tutuş şekli teknik kullanıyorsanız L şeklinde bu şekilde tutmanız lazım. Bir de bunun iki kişi karşılıklı olanları var. Tam takım halinde veriliyor bu. Bu şekilde tuttuğunuz zaman antenlerimiz bir tarafa doğru dönecek.
Yön verdiğinde bu şekilde gördüğünüz gibi şu tarafa hafif bir yön verdi. Ne yapıyoruz? Hem de sizin görmeniz açısından. Şimdi bu tarafa doğru yön verdi örneğin. Siz de herhangi bir alan taramayı kullanırken ters istikamete dönüyorsunuz. Böyle bir 10-15 saniye kadar, 20 saniye kadar bekledikten sonra alan taramaların yön verme özelliğine bakıyorsunuz önce. Ne tarafa yön veriyorlar? Bu şekilde. Buraya doğru yavaş yavaş yürüyeceğiz. Bakın. Geldi buraya döndü örneğin. Şu tarafa döndü. Şimdi bu şekilde gideceğiz. Alan tarama kullanırken iki adım gidip bir miktar beklemenizde fayda var. Daha şöyle dönüp bakalım. Evet, yine tekrar şu yana döndü. Şöyle bir devam edelim. Şöyle bir düzeltiyoruz. Tekrar bir daha bakıyoruz. Evet. Çok şiddetli olmasa da hafiften yine bu alanda bir çekim gücü var. Evet. Şimdi bu işaretimizin olduğu yerde zaten bizim de kanaatimiz burası olması lazım. Alan taramamızda çok da şiddetli olmasa da buraya yine bir güzel bir çekim alanı oluştu. Tabii görüntüleme sistemleri de bu alanı tarayacağız, bakacağız. Yani burada hem böyle size organik, canlı bir şekilde tespitler yapmaya çalışırken alan taramanın eksi ve artılarını da anlatmaya çalışıyoruz.
Yani alan tarama kullanırken alan taramanın getirdiği yer direkt olarak sinyali algıladığında, yani çubuklar döndüğünde kesinlikle ve kazılmaz. Çok profesyonel olmanız lazım. İşaretlerden çok iyi anlamanız lazım. Doğru netice alabilirsiniz ama hatası çok yüksek olur. O yüzden bunun getirdiği alanı ya çok iyi bilgiye sahip olan birisiyle bunu paylaşın ya da dedektör ve görüntüleme sistemleriyle tespit yaptıktan sonra izin alınarak işlem yapılmasında fayda var. Çünkü öbür türlü alan taramalarımızın az önce de ifade ettiğimiz gibi bizim sistemlerimizde her şey yani dört dörtlük kusursuz diye tabir ettiğimiz bir şekilde yapılmasına rağmen sizlere ve tüm Türkiye'de ve dünyaya satış yapılırken %50 diye hem videolarımızda hem kılavuzlarımızda özellikle belirtiyoruz. Ne yapıyoruz ama biz alan taramayı? Geniş arazilerde 20 metre ile 100 metre alanda ön tespit için kullanıyorsunuz. Bu Via Gold A9 serisinin 3 tane ana temel özelliği var. Hem 2D canlı grafik özelliği, hem sayısal IP değer özelliği, bir de 100 metreye kadar çevreyi tarayabilen alan tarama sistemi monte edilebiliyor. Hepsi bu ana ünitenin içerisinde. İşte başlıklarımız var. Şimdi birazdan onu da göreceğiz. O başlıklarımızda şuradan yan taraftan monte ederek, yani şimdi alan taramayla işlemimiz bitti örneğin. Ben ne yapıyorum buradan? Menüye basıyorum. Alan tarama sisteminden çıkıyorum cihazdan. Buradaki frekans çıkışı, bağlantı soketlerini alıyorum. Alan taramayı devre dışı bıraktım. Bobin başlığımı taktığımda, şimdi onu da şöyle bir gösterelim hemen. Bir uygulama yapalım. Şunu da şuraya bırakalım. Diğer videolarımızda zaten izlemişsinizdir bunları. Bunun 3 tane başlığımız var. Bu 36-41'lik başlık 7 kHz'dir. Yani 2 metreye kadar, 2,5 metreye kadar büyük gömüleri çok rahat bulabiliyor. Burada da yine altını çizerek ifade edelim. Parçalar küçükse, yani bir para kadar, bir bilezik kadar küçük parçaysa bunları 30 santimle 70-80 santim arası bulabilirsiniz. Veya çok eski kaldı 1 metre civarı. Yani ufacık bir parçayı çok derinden bulamazsınız. Bu sadece bizim Ar-Ge'mizde ürettiğimiz sistemler için geçerli değil. Dünyadaki tüm markalar için geçerli olan bir sistemdir. Cihaz kullanırken dikkat edeceğiniz unsurlar cihazın ana ünitelerindeki doluluk oranı. Yani ne alıyorsunuz? Mesela bunda alan tarama var. İşte bu görmüş olduğunuz derin arama dediğimiz 7 kHz'lik başlık var. Standart 36, 32, 40, 28'lik bir başlığımız var. Bir de en büyük olan 60 x 60'lık başlığımız var. Onu da düzlük alanlarda kullanıyorsunuz. Bu başlığımız şu anda en standart olan olduğu için hemen şuradan bu yan tarafımızdan cihazımıza monte ediyoruz.
Cihazımızı hatta bir kapatıp açarsak sistem değişikliği yaptığında daha iyi olacaktır. Buradan da her işlemde söylediğimiz gibi ilk başta bobin takarken eksi tuşuna basılırken açıyoruz. Bobin tanıtımı diyoruz biz buna. Yani 7 kHz'lik bobinimizi tanıyor. Şu hemen alt kısımda bir yazı çıkar. O çıktığında zaten bırakıyorsunuz. Şimdi ayar cihazda neye dikkat edersiniz? Bir cihazı aldığınızda dikkat edeceğiniz unsurların başında şu gelir. Toprak ayarı. Bakın. Bu kadar. A6 Plus ve Via Gold serilerinde sağa sola salladığınızda buna çok dikkat edin, önemlidir. Cihazımızın zemin ayarı yapılır. Sonrasında buradan Enter'a, Point Enter tuşu var. Buna bastığınızda cihazımız aramaya geçer. Aramada tabi tuşlardan geçiş yapılıyor. Cihaz kullanmış arkadaşlar bunları bilirler ama ilk başta bütün metaller kısmı vardır. Bütün metallerde cihazımız önce metal bulgusu ve madenli yapılarla boşlukları bulabilme özelliği var. Ararken zaten bu şekilde arıyorsunuz. Bakın. Bu sistemle arıyorsunuz. Çok hızlı değil. Rölantide. Ve ben şu anda bütün metallerde arıyorum. Ne demek bütün metaller? Metal tespiti yapıyorsunuz. Yani metal altın da bir metaldir. Gümüş de, bronz da, tunç da metaldir. Zaten kanallarımıza abone olursanız oradaki videoları izlediğinizde bununla ilgili örnek videoları göreceksiniz. Şimdi bu şekilde tarama yaparak önce bir metal tespiti yapmaya çalışacağız. Tabii bu yer biraz daha görüntüleme sistemiyle ilgili olan, çünkü derinde olduğunu tahmin ediyoruz biraz. Yine bir şu kayanın üzerine tarayacağız. Bakın bu şekilde. Şimdi bu kayanın içerisinde yani parça küçük de olsa 30 santimle yarım metreden garanti bulursunuz. Büyükse birazcık, hani şöyle bir kase kadar veya bir porselen tabağı kadarsa 80 santim 1 metreden garanti bulursunuz. Daha büyükse, yani o zaman böyle biraz daha büyük bir küpse, bir bargaç kadar daha büyükse bunlara 1,5-2 metre, hatta daha büyüklerine 2,5 metreye kadar garantidir. Şimdi biz burada niye tarama yapıyoruz bu şekilde? Hani acaba altında herhangi bir şey var mı? Ya da bir kasa yapılmış mı buraya? Sizlerin de bu tür arazilere geldiğinizde şüpheli yerleri, kayaları tarayın.
Yan taramak isterseniz, yani kayanın yan yüzeyini, bakın şöyle bobini hafiften eğerek bakın şu şekilde yana doğru tarayabilirsiniz. Bu şekilde. Böylece bütün yüzeyi de görmüş olursunuz. Ya da şuraları tarayacaksınız şöyle. Bakın görüyor musunuz? Ha, bobinle oynama yaptınız, düzelttiniz ya da kaldırdınız. Çok denge bozulmuşsa bir enter yapmanıza fayda var. O zaman cihaz yine kendi orijinal haline dönecektir. Şimdi yine şuradan devam edelim biz. Az önceki yapmış olduğumuz alan taramanın dışında zaten dedektör de aynı yere sinyal vermiş ise o zaman olayımız, tespitimiz %90 garanti oluyor. Sizlere de tavsiyemiz odur. Kesinlikle sadece alan taramaya istinaden yer kazmamanız, işlem yapmamanız. Daha önceki videolarımızda da izah ettik. Cihaz kullanırken bak şurada çok küçük bir metal var. Çok küçük. Bakacağız ona. Çok küçük bir parça var. Ufacık. Ama şurada. Cihaz kullanırken herhangi bir başka firmadan da almış olsanız başlık çok önemlidir. Başlık büyüdükçe derinlik artar. Kontrol zorlaşır. Yani parazitlenme cihazlara daha fazla olur. Bu normalde şu anda 36-41'lik bir başlıktır. Büyük başlıktır yine. Ama bunun daha da büyüğü var. Daha yarım metre daha derine giden daha büyük başlığımız var. Özellikle derin aramalar için o başlığı isteyin. Zaten bu paketin üzerinde bunda. Şimdi burada cihaz alırken her videomuzda izah ediyoruz. 3 tane ana unsur çok çok önemli. Birincisi cihazın bu şekilde bakın rahat kullanabilir. Nasıl yapacaksınız? Az önce gösterdiğim gibi çok küçük bir sinyal aldım. Bakın. Bakın bu sinyal. Bu kesin bir metal. Hatta birazdan açarız belki de bakarız onu. Çok küçücük ama. İşte bu şekilde olacak. Sonra testlerini yapacağız onun. Bakın devam ediyoruz. Şimdi yine ekranımıza bakalım. Biraz daha rolantide gidelim. Şuraya geçeyim.
Bunu aynı zamanda ana üniteyi isterseniz şöyle de yapabilirsiniz. Yani şöyle omzunuza şu tarafa da alabilirsiniz şöyle. Bunu da yapabilirsiniz. Kablosunu onu da belirtelim. Boşta sallanmasın. Ona dikkat edin. Bu şekilde de kullanabilirsiniz cihazınızı. Daha rahat olur. Zaten cihazın toplam şu ağırlığı 1 kilo bile yoktur. Çok hafiftir taşıması. Bu şekilde tarayabilirsiniz. Yani birinci unsur dediğim gibi cihazda bu şekilde çok topraklardan etkilenmeden, mineralli, madenli kayalardan etkilenmeden arama yapmanız. Diğer bir konu derinlik konusu. Üçüncü unsur ise ayrım, metalleri ayrım yapabilme analizi. Şimdi az önce alan taramamızın çektiği alanı dedektörle mesela alan taramamızı yönlendirdi ama dedektörle herhangi bir boşluk ya da metal sinyali bir şurada çok küçük bir şey algıladık. Daha ciddi bir sinyal göremedik burada. Tabi bu videolarda böyle yapmamızın amacı zaten size arama yöntemlerini ne kadar stabil ve düzgün olduğunu, daha organik aramalarda aslında cihazlarla ilgili bilgi vermek. Tabi burada kendi Ar-Ge'mizde ürettiğimiz sistemin size bilgisini veriyoruz ama mağazamızda yani 40'ın üzerinde her türlü firmanın, yerli ve yabancı firmaların ürünleri mevcuttur. Onları da gelip test edebiliyorsunuz. Bu istediğiniz markalarla karşılaştırabiliyorsunuz. Ve isterseniz de araziye getirip arazide uygulamalar yapıyorsunuz. Burada çünkü almak istediğiniz ürünü gözlerinizle görmek istersiniz. Ama tabii ürünlere videodan tatmin olduysanız böyle arazide organik arama, bakın. Çünkü biz bütün videolarımızı öyle çekiyoruz. Bu ürüne zaten tamamen güveniniz varsa bu ürünlere ne yapıyorsunuz bu kez? Posta ödemeli de alabiliyorsunuz. Anadolu'nun veya Türkiye'nin veya dünyanın herhangi başka bir yerinden sipariş edebilirsiniz. Dünyanın hemen hemen her yerine siparişimiz var. Gönderebiliyoruz. Türkiye'ye zaten gönderiyoruz. Türkiye'de nasıl alım yapıyorsunuz? Tamamını yatırırsanız her türlü kargoyla alabilirsiniz. Ama güveni diyelim ki cihazı gördükten sonra, yani cihazın tüm aparatlarını müşteri temsilcisiyle konuştuktan sonra tamamen size güven sağlamış, sizinle güveni oluşmuş. Ama kimden alırsanız alın. Çünkü zaman zaman bazı kişiler dolandırıcılık usulü yapıyor. Kesinlikle ödemeli de kontrollü alın. Kontrollü ne demek? Bulunduğunuz yerdeki postaneye kadar cihaz geliyor. Cihazı açıyorsunuz. Ondan sonra ödemesini yapıyorsunuz. Yani kontrolünü görmeden cihazı almayın. Çünkü bir zaman sonra bizim ürünlerimizi kullananlar da var. Yabancı ürünleri kullananlar da var kampanya yaptık diye. Buradan ne yapıyorsa cihaz yerine bir şey göndermesi de parayı ödemiş oluyorsunuz. Bunlara dikkat edin. Zaten bizim şirketimizi 21 senedir tanıyan arkadaşlar bilirler.
Bizlerin müşteri temsil arkadaşlarla direkt hem ofis numarasından hem de cep numaralarından böyle aynı arazide kullanırken telefonunuz çekiyorsa ararsınız. Kullanımınızda bir aksaklık mı oldu? Hemen orada ayarları ile ilgili, kullanımı ile ilgili bilgi alabilirsiniz. Buna çok dikkat edin. Şimdilik biz buradaki çalışmamızı bu dedektörle ilgili sonlandıracağız. Hem bu tür araziye gittiğimiz zaman videolarımızı yapmamızın amacı sizlere her türlü dedektörle ilgili kullanımı konusunda kolaylıklar sağlamak, yardımcı olmaktır. Aynı zamanda da kendi Ar-Ge'mizde ürettiğimiz cihazların tanıtımını yapmak. Şu anda tanıtımını yaptığımız, uygulama yaptığımız ürün Via Gold A9. Bu ürün şu anda Türkiye'de üretilen ve dünyada üretilen en gelişmiş ve en donanımlı, en zengin aparatlı olan cihazlardan biridir. Zaten tüm videolarını, resimlerini incelediğinizde bunu da göreceksiniz. Ama bunun hemen bir tık altında yine diğer modellerimiz var. Daha altında olanları var, yerli yabancı olanları var. Onları zaten müşteri temsilcisinden isterseniz videoları da isteyebilir, daha geniş kapsamlı bilgiye sahip olabilirsiniz. Şimdi bu videomuzu sonlandıralım. Bir başka videolarda inşallah yine görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.